Merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA iki bin yirmi üç oynayacağız. Ben bunda birazcık gelişmiş olabilirim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk on birimde böyle arkadaşlar. Harry Kane bir sürü var. Satıyorum ama almıyorlar. Harry Kane ilk on birimin tümünü bir tane futbolcu yapmamı istiyorsanız o futbolcuyu yoruma yazın, ben alırım onu. Para kaçarım yani. Param yok da şu an. Ee, şu anda bir şeye girerim. Dünya Kupası'na girerim. Dünya Kupası oynayalım. Yarı kupa ee, ben buradan Messi hayranı olduğum için Arjantin seçeceğim. Arjantin seçeceğiz. Bir de ilk on birini çok seviyorum. Ben buna birkaç kez daha girmiştim. O yüzden bunu seçtim. Evet, ilk maçımız Avustralya ile olacak. Bence ederiz. Ama yarı pro olduğu için de yenemeyebiliriz. Arkadaşlar bu arada ben hep amatörde oynadığım için burada oynayamayabilirim yarı pro'da. O yüzden kusura bakmayın. Ben normalde amatör çok kolay olduğu için en az bir on gol atıyorum. Ha, aldılar ayağımızdan. Evet. Otoma bir türlü topu aramadık arkadaşlar. İşte bu kadar kötü oynuyorum demiştim. Bence gol yedik arkadaşlar. Sizce? Şöyle uzaklaştıralım da arkadaşlar şimdi. Şey olmasın. Evet arkadaşlar, hala topu aramadık. Neyse. Sonunda aldık ve onda faul saydılar. Neyse. Moral bozmaya gerek yok. Devam edelim. Siz, sizce bu maç kaç kaç biter? Tahminlerinizi bekliyorum. Arkadaşlar sizde de oluyor mu? Ben pasa basıyorum. Bu hayal, hayalete pas atıyormuş gibi boşluğa pas atıyor.
Arkadaşlar şurada topu yakalarsak çok güzel olur. Direkt gol atarız. Allah be, adam pas verdim resmen. Şu anda gol yiyeceğiz gibi duruyor. Ama arabilirsem aramadım. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Evet, hala aramadım. Arkadaşlar bu arada oynayışımı kötülemeyin. Çünkü ben yarı pro'da oynayamıyorum. Çok zor geliyor. Bir an gol oldu sandım ama gol değilmiş. Hop. Arkadaşlar bunun da pas tuşuna basınca abartıyor ha. <coughs> Birazcık daha hastayım arkadaşlar. Evet, De Paul, Messi. Messi topardı, Romero, Paredes, Martinez, Martinez. Martinez tek başına ilerliyor. Ma. Aga. Evet, Messi. Martinez'miş, pardon. İki kere gol şansı kaçırdık. Arkadaşlar bu arada shortslarımı izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, toparladık. Di Maria'dan Martinez'e. Martinez'den Di Maria. Ma. Messi'de şuradan bir şut. Arkadaşlar çok güzel vurdum ama gol değil. Şöyle bir. Arkadaşlar bu niye böyle oluyor? Donuyor. Aga be. Bu arada benim bu ilk uzun videom. O yüzden pek heyecanlandım. Normalde ben shorts çekiyordum o yüzden. Evet. Biraz da şey yapmayı bilmiyorum arkadaşlar yani. Böyle uzun videolarda nasıl konuşacağımı. O yüzden şey yapabilirim. Çok güzel gökkuşağı yaptım bu arada. Messi. Mar. Bence biz amatörü açmalıydık arkadaşlar. Bir dahaki videoda amatörde amatörde oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Di Maria. Di Maria'dan evet Martinez. Martinez son dakika golü mü geliyor? Son Bunlar niye delmiyor arkadaşlar? Bende mi sıkıntı var? Ee, berabere kaldık. Ne olacak şimdi? Penaltılar var mı? Penaltılar yokmuş. O zaman şu an yenildik. Evet, yenildik. Aa, Avusturya bizim altımızda. İyi iyi. Ama aynı puanız. Şimdi Polonya'ya yapacağız arkadaşlar. Polonya'nın ilk on birine, kendi ilk on birimize bakalım bir. Neyi değiştirebiliriz? Bir daha Allah be. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Tamamen çıktı bu mor. Şu anda Polonya ile yapacağız. Polonya'da benim tek bildiğim oyuncu Lewandowski. En iyisi yani. Benim bildiğim o. Şimdi bakarız ilk on birine. Evet, bizim ilk on birimizi biliyoruz zaten. Bakın sadece doksan üçlük Lewandowski var. Bu kadar. Ama ilkten gol mü geliyor? Evet, Dupor. Rekos. Arkadaşlar bence ee, pardon. Arkadaşlar Messi'nin El Hilal'e gitme şeyi varmış. Bence gitmesin ya. Gider, giderse Messi ile kapışacak. Messi'nin karşı takımına gidiyor. Ama Messi Ronaldo'nun her şeyinin iki katını veriyorlarmış. Yedik galiba ya. Uzaklaştır. İyi uzaklaştırdım. Benden çıktı galiba arkadaşlar. Evet, benden çıkmış. İçeriye doğru girelim.
Evet arkadaşlar, dikelim de şimdi gol mol yeriz. Manyak gibi. Bir de yedeklerimize bakalım arkadaşlar. Dybala'yı koymamışlar. Dybala'yı nereye koymam gerekiyor? Evet arkadaşlar, bunlar var. Neyse şunları bir... Arkadaşlar arkadaşlar. Hadi hadi Martinez. Gol! Martinez'den gol geldi. Sabahtan beri uğraşıyor zaten. Şimdi de gol attı. Aslında arkadaşlar otomatik bırakınca benden daha iyi oynuyor. Neyse. Moralimizi bozmayalım. Evet. Hayır ya, topu kaptırdık. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu benim ilk videom. Daha on sekiz abonem var. İzleyenlerin hepsi abone olsun. Lütfen. Bu videoya yirmi tane like bekliyorum. Adamlar yirmi bin ister, ben yirmi istiyorum sadece. Martinez'den başka bir gol daha. Ma. Messi. Bu neyin nesi? Gomez. Arkadaşlar Gomez dediği hangi Gomez? Maxi Gomez mi? Ma Martinez, Martinez, Martinez. Martinez koş. Di Maria. Rocesco. Paredes. Evet. Otamendi. Rocesco. Martinez. Messi. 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 Martinez. Evet be. Şey yaptırır. Topun önünü kestirir. Arkadaşlar bu maçtan sonra muhtemelen videoyu bitiririm. Çünkü çok uzun bir şey olsun istemem. Çünkü hiç kimse izlemez.
Hayır ya, bunu bu maçı yenmemiz lazım. Ee, gruplardan çıkmak için. Arkadaşlar ben galiba manyağım. Lewandowski ile bir tane oyuncuyu değiştirdiler. Ben buna bir tane daha atarım. Ve onlar bize atar. Galiba onlar bize atacak. Martinez. Martinez, Martinez, Martinez. Ma Martinez be, ne yaptın? Neyse bir sıfır yendik.